Evet, bir süredir video atmıyordum. Bunun bir sebebi yok açıkçası. Yani video yapmaya üşendim gerçekten ve sınav haftasıydı. Sınav haftası iki hafta mı diyenler için. <clears throat> Neyse, konumuz benim neden video atmadığım değil. Konumuz yeni çıkacak Star Wars oyunu. Geçtiğimiz yılın Haziran ayında duyurulan Star Wars Outlaws oyunu Disney'in birkaç gün önce yaptığı açıklamaya göre bu yılın sonlarına doğru çıkacak. Bilmeyenler için Ubisoft'un geliştirdiği bir oyun bu. Bana sorarsanız yani Ubisoft oyunu, yani Far Cry altının Star Wars Edition'ı gibi olacak bence yani. Hani bir de çok aceleye gelmiş gibi geliyor bana, neden bilmiyorum. Daha oyun çıkmadı, sadece bir tane görsel paylaştılar ama Ubisoft'un son yıllarda bu tarz işlerine baktığın zaman çok da iç açıcı değiller yani. Bu da insanda ister istemez bir güvensizlik oluşturuyor yani. Ve şimdi geldik aşırı bahsetmek istediğim bir konuya. Geçtiğimiz günlerde Disney'in Mickey Mouse karakterinin, artık biliyorsunuzdur, onu da açıklamaya gerek yok, telif hakları bitti. Şu anda bildiğiniz Disney'in elinde Mickey Mouse'a ait bir telif hakkı yok. Bunu yanlış hatırlamıyorsam Disney birkaç sene önce de bir dizi karakteri için yaşamıştı. Ve o karakter için bir tane de korku çizgi filmi gibi bir şey yapıyorlardı. Şimdi aynısı Mickey Mouse oldu. Fakat Mickey Mouse için bir sürü oyun yapıyorlar. Şu anda I G N'in YouTube kanalına girdiğinizde üç dört tane geçtiğimiz günlerde yüklenmiş farklı Mickey Mouse üzerinden korku oyunu görebilirsiniz. Bunlardan sanırım en popüleri Infestation Origins. Umarım doğru okudum adını bu arada. <laughs> Yani devamı gelecek mi bilmiyorum bu korku oyunlarının ama yani ben bir tanesi çıkarsa çıktığı gün ilk çıkanı oynayacağım. Hangisi ilk çıkarsa onu oynayacağım. Geldik başka bir konumuza. The Last of Us Part iki Remastered ayın on dokuzunda çıkıyor. Aslında yani bunu öylesine deyip geçebilirdim ama bir tane görüşümü belirtmek istiyorum. Bence Naughty Dog şu günlerde parasal anlamda sıkıntı çekiyor arkadaşlar. Çünkü geçtiğimiz günlerde The Last of Us'ın online oyunu iptal edildi. Her ne kadar o oyunu iptal ettiklerinde tutkumuz olmadığından dolayı iptal ettik deseler de böyle birkaç yıldır devam eden ve hani ve artık büyük ihtimalle ellerinde oynanılabilir bir şey olan bir projeyi böyle büyük bir oyun firması maddi sıkıntılar çekmediği sürece iptal etmez diye düşünüyorum ben. Tabi elbette bu benim düşüncem. Kendi düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Evet, videonun buradan sonrası daha kısa haberler üzerine gidecek ve daha çok benim anlatmak istediğim haberler pek de ilginizi çekmeyebilir. O zaman yeni kısma geçelim, yani nasıl bağlayacağımı bilmiyorum. <laughs> Evet, şimdi bahsetmek istediğim bir konu. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz ay G T A altının fragmanı yayınlandı. Ve insanlar bu fragmanı o kadar farklı şeylere uyarladılar ki. R D R iki, Lego, Fortnite ve hatta Minecraft. Ve daha büyük ihtimalle yüzlerce oyuna uyarlandı bu fragman. Yani bu bana şeyi hatırlattı bu arada. G T A Vice City'nin, G T A San Andreas'ın falan mobildeki çakma oyunları var ya. Onlar gibi hissettirdi böyle. <laughs> Şimdi hepimizi ilgilendiren bir konu, Game Pass'e harika oyunlar geliyor. Ve bu tarz şeyleri öncelikli olarak Twitter'dan paylaşıyorum. Eğer daha önceden haberiniz olmasını istiyorsanız Twitter'a gelebilirsiniz. Assassin's Creed Valhalla, Resident Evil iki falan, yani bayağı akıyor gidiyor oyunlar. Ve herkes Diablo dörtte kodu bekliyor. Evet, bu da kısa bir geri dönüş videosuydu. Bundan sonra devam gelecek. Vallahi bak, vallahi gelecek ha. Ulan son iki seferdir iki üç video atıyorum, iki üç ay atmıyorum ha. Ya bu sefer vallahi bak. Abone olun hadi. Görüşürüz.